Merkezi eğilim ölçüsüdür. Standart sapma ise arkadaşlar farklılaşmadan bahseden merkezi dağılım ölçüsüdür. Sana başarı hakkında yorum yaptıracaksa elinde de sadece ama sadece aritmetik ortalamayla standart sapma varsa arkadaşlarım her türlü başarı yorumunda sizin bakmanız gereken veri, unutmayın, aritmetik ortalamadır. Şimdi başarı yorumunu sana nasıl yaptırabilir? Adam gelir sana başarı yorumu yaptırırken aritmetik ortalamayla standart sapmayı verir ve şunu sorgulatır. İşte der ki arkadaşlar, verilen tabloya göre grup başarısının en yüksek ve arkadaşlarım en düşük olduğu dersleri bulun der. Ya da bundan bahsetmez gelir, verilen tabloya göre grubun arkadaşlar mutlak başarısının der, aynı şekilde en yüksek ve en düşük olduğu dersleri bulun der. Ya da arkadaşlarım başarıyı şöyle sorgulatır. Grubu irdelediğimizde grubun arkadaşlar der başarısı demek yerine ortalama öğrenme düzeyi hakkında konuşalım der. Ortalama öğrenme düzeyinin en yüksek ya da en düşük olduğu dersler nedir der. Sen böyle bir soru gördüğünde, yani her türlü başarı yorumunda grup başarısının en yüksek en düşük olduğu soruyu soruyorsa, grubun mutlak başarısının en yüksek en düşük olduğu sorudan bahsediyorsa ya da ortalama öğrenme düzeyinin en yüksek en düşük olduğu bir durumdan bahsediyorsa, her türlü başarı yorumunda elinde sadece aritmetik ortalamayla standart sapma varsa aritmetik ortalamaya bakarsın. Birinci olarak bilmen gereken bu. Başarıda mantık aritmetik ortalama. Fakat arkadaşlar başarı yerine gelen soruda sana farklılaşma hakkında yorum yapabilir. Der ki işte grupta farklılaşmanın en fazla ya da en az olduğu dersi bulun der. Farklılaşma hakkında yorum yaptırdığı gibi gelir arkadaşlar grubun homojenliğinin en fazla olduğu ya da heterojenliğinin en fazla olduğu dersten bahsedebilir. Ya da homojenlik heterojenlik yerine arkadaşlar öğrencilerin öğrenme düzeyleri hakkında yorum yap diyebilir. Nasıl sorabilir? Öğrenme düzeylerinin benzer ve öğrenme düzeylerinin farklı olduğu dersi sorgulatabilir. Ya da bunların yanı sıra arkadaşlar gelir size burada neyi sorgulatır biliyor musunuz? Güvenirlik hakkında yorum yap der. Bunlar hakkında yorum yapacaksan da yani farklılaşmadır, grubun homojenliğidir, heterojenliğidir ya da öğrenme düzeylerinin benzer ya da farklı olmasıdır ya da güvenirlik hakkında yorum yapacaksan gidip neye bakacaksın? Standart sapmaya bakacaksın. Tablo sorularında bunları tek tek niye yazıyorum? Soru vurguları kalıp gelir arkadaşlar. Bu kalıpları gördüğünde sen ne zaman neye bakacağını bilirsen zaten sıkıntı yaşamazsın. Peki burada istisnai durum nedir? Şimdi arkadaşlar aritmetik ortalamayla standart sapma verildiğinde her türlü başarı yorumunda neye bak dedik? Aritmetik ortalamaya bak dedik. Fakat diyelim ki bir soru verildi.
Verilen soruda sen aritmetik ortalamaya baktın. İki dersin, herhangi iki dersin arkadaşlar baktığınızda aritmetik ortalaması eşit çıktı. Eleme yapman gerekiyor. Hangisi daha başarılı, hangisi daha başarısız? İşte arkadaşlar böyle eşitlik söz konusuysa siz kimden yardım alacaksınız? Standart sapmadan yardım alacaksınız. Fakat ne zaman yardım alıyorsun? Tekrar söylüyorum. Bunu kullandığın tek yol var. Eğer iki dersin aritmetik ortalaması eşitse başarı yorumu yapacaksan ne yapıyorsun? Standart sapmadan yardım alıyorsun. Burada mantığın ne? Aritmetik ortalama eşitse standart sapmaya bakarsın. Mantık olarak şunu yürütürsün. Standart sapmanın düşük olduğu yerde arkadaşlarım başarı daha nedir? Yüksektir. Çünkü böyle bir durumda öğrenci puanları aritmetik ortalamaya daha yakındır. Bu da o grubun daha başarılı olduğunu gösterir. Toparlarsam demek ki birinci tablo sorularında unutmuyorsun. Sadece aritmetik ortalamayla standart sapmanın verildiği bir dağılımda her türlü başarı yorumunda gidip neye bakacaksın? Aritmetik ortalamaya. Her türlü farklılaşma yorumunda gidip kime bakacakmışsın? Standart sapmaya. Fakat iki dersin aritmetik ortalaması eşitse başarı yorumunda kimden yardım alıyorsun? Standart sapmada. Karşılaştırmayı da neye göre yapıyorsun? Standart sapmanın düşük olduğu yerde başarı nedir arkadaşlar? Daha yüksektir. Şimdi gelelim arkadaşlar ikinci tablo sorusuna. Şimdi ikinci tablo sorusunda da bazen size arkadaşlar birden fazla merkezi eğilim ölçüsünden bahsedeceklerdir. Gelin onu da şurada görelim. İkinci olarak arkadaşlar diyelim ki bir soruda size aritmetik ortalamayı, modu, aynı zamanda medyanı, aynı zamanda standart sapmayı verdiğinde böyle bir durumda arkadaşlar en çok kafanızın belki de karışacağı noktalardan biridir. Çünkü farklı yayınlarda farklı vurguları göreceksin. Temel alacağın kriter şudur. Denir ki arkadaşlar akademik literatürde normal dağılımlarda aritmetik ortalama kullanılır, çarpık dağılımlarda medyan kullanılır. Fakat ben size normal dağılımı anlattığımda şunu göreceksiniz. Bir normal dağılımda aritmetik ortalama, mod, medyan birbirine eşit. O zaman normal dağılımda ha aritmetik ortalamaya bakmışsın, ha medyana bakmışsın. Çünkü eşitlik söz konusu. Biz bunu genelleriz. Yani normal dağılımda aritmetik ortalamaya, çarpıkta medyana bakmak yerine tüm dağılımlarda kime bakarsınız arkadaşlar? Medyanı kullanırsınız. Başarı yorumuna bakalım. Demek ki unutmuyorsun. Bir dağılımda sana aritmetik ortalama, mod, medyan ve standart sapma verilmişse başarı karşılaştırmasında, yani her türlü başarı yorumunda en sağlam veri olan, değişme ihtimali en zor olan kime bakacakmışsın? Medyana bakacaksın. Bakın buradaki ben tek tek soru vurgularından bahsetmeyeceğim. Az önce bahsettik. Ne yaptık? Grup başarısının en yüksek en düşük olduğundan bahsedebilir. Grubun mutlak başarısının en yüksek en düşük olduğundan bahsedebilir. Grubun işte ortalama öğrenme düzeyinin en yüksek en düşük olduğundan bahsedebilir. Yani bu vurguları diğer tarafta da görebilirsin. Tek tek bunu tekrar yazmayacağım. Her türlü başarı yorumunda diğer tablo sorusuna baktığımızda aritmetik ortalama, mod, medyan ve standart sapma varsa arkadaşlarım kime bakacaksınız? Medyana bakacaksınız. Ve eğer arkadaşlar başarı yorumu yapmayacaksan, farklılaşma hakkında yorum yapacaksanız arkadaşlar Her türlü farklılaşma yorumunda da neye bakacaksın? Standart sapmaya. Ne der burada? Farklılaşma demez, grubun homojenliği, heterojenliği diyebilir. Öğrenme düzeylerinin benzer ya da farklı olması diyebilir. Güvenilirliğin en yüksek ya da en düşük olduğu ders diyebilir. Her türlü farklılaşma yorumunda da standart sapmaya bakarsın. Burada da arkadaşlar bilmeniz gereken budur. Ha, istisnai durum hiç karşına çıkmaz da merak edenler için şunu da söyleyeyim. Diyelim ki derse baktın. Medyanlara baktığında iki dersin medyanları eşit çıktı. Eleme yapmak istiyorsan arkadaşlarım bu sefer kimden yardım alıyorsun biliyor musun? İkinci veri olan aritmetik ortalama, medyanları iki dersin eşitse aritmetik ortalamanın yüksek olduğu yerde mantıken başarı da nedir arkadaşlar? Daha yüksektir der. Bunun üzerinden yorum yaparsınız. Geldim üçüncü tablo sorusuna. Unutmayın ki arkadaşlarım üçüncü tablo sorularında da karşınıza bazen sınavların soru sayıları işin içine girecektir. Ve arkadaşlar bunun yanında ne verirse versin. Aritmetik ortalamayı versin, modu versin, medyanı versin, standart sapmayı versin. Böyle bir durumda arkadaşlar başarı karşılaşması yaparken işin içine soru sayısı girdiğinde sen 100 soruluk bir testle 20 soruluk bir testin puan aralığı, puan derecelendirmesi eşit olmadığı için ne direkt aritmetik ortalama ne medyana bakamazsın. Öncelikle bu testleri eşdeğer hale getirmen lazım. Yani standartlaştırman lazım. Bunun için de arkadaşlar unutmayın, tablo sorularında işin içine soru sayısı girdiğinde arkadaşlar biz başarı karşılaştırılmasında soru sayısıyla neyi ilişkilendiririz? Aritmetik ortalamayı. Burada da temel aldığımız kriter nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Mutlak başarı oranı diye bir formül vardır. Bunu kullanırız. Bunda da mantık şudur arkadaşlar. Soru sayısıyla aritmetik ortalamayı ilişkilendirdiğimiz için aritmetik ortalamayı getireceksin. Her bir derste soru sayısına böleceksin. Bunda ne yapacaksın? 100 ile çarpacaksın. Demek ki unutmuyorsun. Tablo sorularında işin içine soru sayısı girdiyse, sınavların soru sayıları birbirinden farklıysa başarı karşılaşmasına ne direkt medyana bakabiliyorsun ne de aritmetik ortalamaya. Yapman gereken mantık neymiş? Soru sayısıyla aritmetik ortalamanın ilişkilendirildiği arkadaşlar mutlak başarı oranını kullanıyorsun ki burada aldığın mantık nedir? Aritmetik ortalamayı soru sayısına böl, bunu 100 ile çarptığında zaten bunda da arkadaşlar sıkıntı yaşamazsınız. Aynı şekilde mesela ben nasıl ki başarıda direkt medyan ve aritmetik ortalamayı kullanamıyorsam, bu sınavları birbiri cinsine benzetiyorsam arkadaşlar, mesela farklılaşmada da direkt böyle bir soruda gidip neye bakamazsın? Standart sapmaya bakamazsın. Bunları da eşdeğer hale getirmek için de arkadaşlar mesela böyle bir soruda ben farklılaşma yorumu yapacaksam da mecburen hesaplaman gereken katsayı nedir biliyor musunuz? Az önce bahsettiğim bağıl değişkenlik katsayısıdır. Bunun hesabını hatırlarken nasıl yapıyordun? O dağılımın standart sapmasını aritmetik ortalama bölüp bunu neyle çarpıyordun arkadaşım? Yüzle çarpıyordun ki burada da temel alacağın kriter budur. Toparlarsam, Sizin karşınıza 3 farklı arkadaşlarım tablo sorusu çıkacaktır. Ya tablo sorusunda sadece aritmetik ortalama ile standart sapmadan bahsedecek. Gerekirse bunu soru çözerken tablolarda yanına yaz, ezberleyene kadar veya içselleştirene kadar buna iyicene bak. Başarıda aritmetik ortalama, her türlü farklılaşma yorumunda standart sapma kullanılır. İstisnai durumdan zaten bahsettik. Eğer tablo sorusunda aritmetik ortalama, mod, medyan ve standart sapma varsa bu durumlarda başarıda en sağlam veri olan değişme ihtimalinin en zor olduğu medyana bakarsın. Her türlü farklılaşmada yine standart sapmaya bakacaksın. Ama işin içine soru sayısı girdiğinde işimiz biraz zorlaşıyor arkadaşlar. Bunda mantık nedir dediğinizde arkadaşlarım. Şimdi işin içine soru sayısı girdiğinde arkadaşlar biz burada başarıda ne direkt medyana ne direkt aritmetik ortalamaya bakabiliyoruz. Neden derseniz tekrar tekrar bunu söylemiş olacağım. Sen 100 soruluk, 50 soruluk, 20 soruluk bir sınavdaki puan derecelendirmesi aynı aralıkta olmadığı için bunları birbiri cinsine çevirmek zorundasın. Burada da mantık olarak aritmetik ortalamayla soru sayısının ilişkilendirildiği mutlak başarı oranına bakarız. Mantığında aritmetik ortalamayı soru sayısına bölüp yüzde çarpmaktır. Farklılaşmada da eğer soru sayısı için içine girmişse direkt standart sapmaya bakamazsın. Yapman gereken yorum nedir? Bağıl değişkenlik katsayısı hesabı yapmaktır. Fakat ben şu mutlak başarı oranında size pratik bir yol göstereyim. En azından bazı arkadaşlarım, formülde sıkıntı yaşayan arkadaşlarım bunu isteyenler için kullanmış olur. Diyelim ki arkadaşlar bana bir sınavda şuraya bir tablo sorusu oluşturalım. Soru sayısını versin. Aritmetik ortalamayı versin. Yanında ne verilse verilsin. Ders olarak da arkadaşlar matematik dersi desin. Fizik dersi desin. Kimya dersi desin. İngilizce dersimiz olsun. Ve bayılarak dinlediğimiz biyoloji dersimiz olsun arkadaşlar. Şimdi burada baktığımızda şunun soru sayısını arkadaşlarım 50'ye 35 diyelim. 40'a 30 olsun. 20'ye 8 olsun. 30'a 15 olsun. Bu da 20'ye 14 olsun. Şimdi böyle bir durumda arkadaşlar işin içine soru sayısı girdiğinde yanında ne verilirse verilsin mecburen arkadaşlar böyle bir soruda ben başarı yorumunda kimle kimi ilişkilendirmek zorundaydım? Aritmetik ortalamayla soru sayısını ilişkilendirmek zorundaydım. Ya birinci yol mutlak başarı oranı dediğim formülü kullanacağım. İkinci yol şudur, burayı iyi dinleyin. Burada arkadaşlar mantık olarak şunu yürüteceksiniz. Soru sayısını alınabilecek en yüksek puan kabul edeceksiniz ve şöyle bir karşılaştırma yapacaksınız. 50 üzerinden 35 alan bir grup mu başarılıdır? 40 üzerinden 30 alan mı? 20 üzerinden 8 alan mı? 30 üzerinden 15 alan mı? 20 üzerinden 14 alan bir grup mu başarılıdır? Eleme yöntemi dediğimiz metotta ise şunu söyleriz arkadaşlar. Formül kullanmadan. Daima soru sayısının yarısını geçtiği dersleri başarılı olarak işaretle. Soru sayısının yarısının altında kalan dersleri başarısız işaretle. Nasıl bir mantık yürüteceksin? Soru sayısının yarısının geçtiği dersleri başarılı kabul edeceksem, 50'nin yarısı 25'tir. Bu grup 35 almış, yarıyı geçmiş, başarılı diye işaretledim. 40'ın yarısı 20'dir. Bunlar 30 almış, yarıyı geçmiş. Bu grubu başarılı olarak işaretledim. 20'nin yarısı 10'dur. Bu grup 8 almış, yarının altında kalmış, başarısız olarak işaretledim. 30'un yarısı 15'tir. Bunlar 15 almış, tam sınırda ne başarılı ne başarısız diye işaretledim. 20'nin yarısı 10'dur. Bunlar 14 almış, yarıyı geçmiş arkadaşlar. Başarılı olarak ne yaptık arkadaşlar? İşaretlemiş olduk. Hatta ben burada şurayı değiştireyim. 40'ı 14 yazayım ki iki tane başarısız olsun. 40'ın yarısı 20'dir arkadaşlarım. Şurayı 14 vermişse 20'nin yarısının altında kaldığı için arkadaşlar ne yapacağız buna? Başarısız olarak işaretledik. Demek ki mantığı tekrar edersem. Soru sayısının yarısını geçtiği dersleri 50'nin yarısı 25, 35 almış geçmiş başarılı, yarıyı geçmiş başarılı, yarının altında başarısız, yarının altında başarısız. Şimdi bunları yaptıktan sonra elemek çok kolaydır. Şimdi başarıları kendi arasında karşılaştıracağım, başarısızları kendi arasında. Bunları da birbiri cinsine çevirme mantığımız vardır arkadaşlar. 50 üzerinden 35 arkadaşlar iki katını alsam 50'nin iki katı 100'dür. Bunun iki katı ne olacaktır? 70. 40 üzerinden 30 da 2,5 katını aldığımızdan 40 üzerinden 30 alan arkadaşlar 100 üzerinden, pardon şurası 70, şurası 75 olacaktır. Şu ikisini karşılaştırdığında 100 üzerinden 70 alan mı başarılı olacaktır? 100 üzerinden 75 mi dediğinde tabii ki bu gidecektir ki arkadaşlar grubun en başarılı olduğu ders hangisi olacaktır? Fizik olacaktır. Başarısızı bulurken de iki tane başarısız ders var. Kimyada 20 üzerinden 8, işte biyolojide 40 üzerinden 14. Ben 20 üzerinden 8'e şunun cinsine çevireyim. Şunu aynen yazdım. Burası 40 üzerinden 14. Bunun da iki katını alayım. 20 üzerinden 8 arkadaşlar. İki katını alırsan 40 üzerinden ne olur? 16. Mantıken baktığında 40 üzerinden 16 mı başarısızdır? 40 üzerinden 14 mü? Demek ki arkadaşlar grubun en başarısız olduğu ders hangisi olacaktır? Biyoloji dersi olacaktır. Demek ki formül kullanmak istemeyen arkadaşlar için temel yol budur. Yapacağın neymiş tekrar söylüyorum. Soru sayısının yarısını geçtiği dersleri başarılı olarak işaretle. Soru sayısının yarısının altında kalan dersleri başarısız olarak işaretle. Başarılı olduğu dersleri kendi arasında, başarısız olduğu dersleri kendi arasında karşılaştırırsan sınavda da süre kazanmış olursun. Bunlar arkadaşlar tablo sorularında bilmeniz gerekenler. Bunlarla ilgili zaten soru örneklerini çözdüğümüzde bu daha anlaşılır olacaktır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım az önce gördüğümüz tablo sorularında aritmetik ortalama, standart sapma, mod, medyan veya soru sayısı verildiğinde hangi durumlarda, ne zaman başarıda neye bakacaksın, farklılaşmada neye bakacaksın irdelemiştik. Onu bir de örnek soru durumları üzerinden irdeleyelim ki daha anlaşılır olsun.
İlk olarak dediğimiz soru tarzı neydi arkadaşlar? Size bilgi olarak bir soruda sadece aritmetik ortalamayla standart sapma verildiyse unutmayın. Her türlü başarı yorumunda bu grup başarısı olur, grubun mutlak başarısı olur, ortalama öğrenme düzeyinin en yüksek ya da en düşük olduğu olur. Her türlü başarı yorumunda ne kullanılır arkadaşlarım? Aritmetik ortalama. Her türlü farklılaşma yorumunda grubun homojenliği, heterojenliği olur, güvenirliğin en yüksek ya da en düşük olduğu olur. Standart sapmaya bakarsın. Tek istisnamız neydi hatırlarsanız? İki derste aritmetik ortalamalar eşitse biz başarı yorumunda standart sapmadan yardım alıyorduk. Bunda temel kriterimiz neydi arkadaşlarım hatırlarsanız? Standart sapmanın düşük olduğu derste başarı daha yüksekti. Mantığı da burada neydi? Standart sapmanın düşük olduğu yerde öğrencilerin çoğunluğu aritmetik ortalamanın arkadaşlar etrafında toplanıyordu. Şimdi baktığımızda arkadaşlar iki tane örnek durum var. Birinci örnek duruma baktığımızda sadece aritmetik ortalamayla standart sapmanın verildiği 5 farklı dersten bahsetmiş. Böyle bir durumda arkadaşlar biz her türlü başarı yorumunda gidip kimi kullanacağız unutmayın. Aritmetik ortalamayı. Her türlü farklılaşma yorumunda da arkadaşlar gidip neyi kullanacağız unutmayın. Standart sapmayı. O zaman baktığımızda bana diyelim ki soruda grubun ortalama öğrenme düzeyinin en yüksek ve en düşük olduğu dersi sordu. Yani başarıdan bahsetti. Ben gelir bakarım arkadaşlar. Grubun ortalama öğrenme düzeyinin en yüksek olduğu ders, aritmetik ortalamanın en yüksek olduğu hangi derstir deriz arkadaşlar? Tarihtir. Yani tarih arkadaşlar grubun ortalama öğrenme düzeyinin en yüksek olduğu ya da başarının arkadaşlar en yüksek olduğu ya da diğer adıyla grubun en başarılı olduğu derstir. Arkadaşlarım tam tersine baktığımızda bize ortalama öğrenme düzeyinin en düşük olduğu dersi sorduğunda ya da grubun en başarısız olduğu dersi sorduğunda aritmetik ortalamaya bakarım. Aritmetik ortalamanın en düşük olduğu matematik dersinde grubun öğrenme düzeyi en düşük durumdadır ya da diğer adıyla arkadaşlar bu grubun en başarısız olduğu derstir. Bakın başarı yorumlarında geldim aritmetik ortalamayı kullandım. Aynı tabloda devam edersem dedi ki bana güvenilirliği en yüksek olan ders nedir dedi. Hatırlarsan merkezi dağılım ölçülerini anlatırken şunu söylemiştim. Standart sapmayla güvenilirlik arasında doğru orantı vardır. Neden? Standart sapma arttıkça farklılaşma artar. Ben böyle bir grupta bilen bilmeyen ayrımını iyi yapardım. Bu da sonuçların tam olarak gerçeğe yansıttığına ulaştırırdı ki güvenilirlik yüksek çıkardı. Güvenilirlik hakkında yorum yapacaksan, yani her türlü farklılaşma yorumunda gelip standart sapmaya bakarsan, güvenirliğin en yüksek olduğu, yani sonuçların doğruya en yakın olduğu ders arkadaşlar, standart sapmanın en yüksek olduğu hangi derstir? Edebiyattır. Gelirim derim ki arkadaşlar bu güvenirliği en yüksek olan derstir. Tersine güvenirliği en düşük olan ders ise arkadaşlar standart sapmanın en düşük olduğu hangi ders olduğunu söyleriz arkadaşlar? Fizik. İşte burada arkadaşlar fizik dersi de bizim için nedir? Güvenirliğin en düşük olduğu derstir. Yani unutmuyorsun. Bir soruda aritmetik ortalamayla standart sapma varsa her türlü başarı yorumunda aritmetik ortalamayı kullanıyorsun.
Her türlü farklılaşma yorumunda standart sapmayı kullanıyorsun. Gelin bir de şu istisnai durumdan bahsedelim. Ne demiştik? Aritmetik ortalamalar eşitse kimden yardım alırdın? Standart sapmadan. İkinci tablo durumuna baktık. Az önce bahsettik arkadaşlar. Her türlü başarıda kimi kullanıyordun? Aritmetik ortalamayı. Gelip baktım, grubun en başarılı olduğu dersi arıyorum. Baktığımda arkadaşlar grubun en başarılı olduğu derse baktığımızda edebiyatta da 90, tarihte de 90. Benim bir eleme yapmam lazım. İşte burada unutmayacaksın. Aritmetik ortalamalar eşitse kimden yardım alıyorsun başarıda? Standart sapmadan. Bunda da mantığı nedir? Standart sapmanın düşük olduğu grupta öğrencilerin çoğunluğu aritmetik ortalamaya yakın puan aldığı için bu grup diğerinden daha başarılı olur ki ben baktım burada da edebiyatta da 90 puan, tarihte de 90 puan. Mantığım neydi? Aritmetik ortalama eşitse standart sapmanın düşük olduğu yerde başarı daha yüksekti. Demek ki arkadaşlar grubun en başarılı olduğu ders hangisi olacaktır? Edebiyat dersi olacaktır. Tersine grubun en başarısız olduğu dersi sorsaydı yine başarıda gider aritmetik ortalamaya bakarsın. Baktım aritmetik ortalama matematikte de 50, fizikte de 50. Bir eleme yapmam lazım. Böyle bir durumda arkadaşlar biliyorsunuz ki aritmetik ortalama eşitse başarıda standart sapmadan yardım alınır. Ne deriz? Standart sapmanın düşük olduğu derste başarı daha yüksekse baktım. Matematik dersinde standart sapma daha düşüktür arkadaşlar. Demek ki matematikteki başarı fizikten daha yüksektir. Ben tam tersini arıyorum. Grubun en başarısız olduğu dersi arıyorum. Demek ki arkadaşlar burada grubun en başarısız olduğu ders hangisi olacaktır arkadaşlarım? Fizik dersi olacaktır. Tablo sorusunu toparlarsam, bir tablo sorusunda veya herhangi bir sözel soruda sadece aritmetik ortalamayla standart sapma bilgisi varsa her türlü başarıda aritmetik ortalamayı kullan, her türlü farklılaşma yorumunda standart sapmayı kullan. Tek istisnası var, unutmuyorsun. Aritmetik ortalama eşitse kimden yardım alıyorsun? Standart sapmadan. Buradaki temel mantığın neymiş? Standart sapmanın düşük olduğu yerde arkadaşların başarı daha yüksek. Bu birinci durumda hatırlarsanız. Geldim ikinci duruma. Arkadaşlar ikinci durumda bazen size merkezi eğilim ölçülerinin üçünü birlikte verebilir. Böyle bir soruda aritmetik ortalama, mod, medyan ve standart sapmanın verildiği bir soruda arkadaşlar başarı karşılaştırmasında en sağlam veri olan ya da diğer adıyla değişme ihtimalinin en zor olduğu neye bakarız arkadaşlar? Medyana bakarız. Farklılaşma yorumlarında ise grubun homojenliği, heterojenliği, öğrenme düzeylerinin benzer ya da farklı olması ya da güvenilirlik hakkında yorum yapacaksan kime bakacaksın? Standart sapmaya. Gelin örnek soruyu inceleyelim. Verilen örnek soruda arkadaşlar aritmetik ortalama, mod, medyan ve standart sapma değeri verilmiş 5 farklı ders için. Böyle bir durumda arkadaşlar başarı yorumu yapacaksak ne yapacakmışız? Her türlü başarıda eğer aritmetik ortalama, mod, medyan varsa en sağlam veri olan neye bakıyoruz arkadaşlar? Medyana bakıyoruz. O zaman medyana baktığında burada grubun en başarılı olduğu ders arkadaşlar medyanın en yüksek olduğu hangi ders olacaktır? Fizik dersi olacaktır. Fizik dersi bizim için grubun başarısının en yüksek olduğu derstir.
Tam tersine medyanın en düşük olduğu arkadaşlar 52 puanla matematik dersi de arkadaşlar unutmayın grubun en başarısız olduğu derstir. Yani başarı yorumlarında gidip kime bakıyorsun? Medyana. Diyelim ki sana burada da geldi arkadaşlarım, dedi ki öğrenme düzeylerinin en benzer ve en farklı olduğu mantıktan bahsetti. Öğrenme düzeylerinin benzer ya da farklı olmasına mantığımızda neye bakıyorduk arkadaşlar? Standart sapmaya. Çünkü bir grupta öğrencilerin öğrenme düzeylerinin benzer olması öğrenci puanlarının birbirine benzeşmesi ve dağılımın sivrileşmesiydi hatırlarsanız. Aynı şekilde öğrenme düzeylerinin birbirinden farklı olması ise öğrenci puanlarının birbirinden uzaklaşması ve dağılımın basıklaşmasıydı. O zaman standart sapmaya baktığımda öğrenme düzeylerinin birbirine en benzer olduğu, yani öğrencilerin birbirine en fazla yakın puanlar aldığı dağılım arkadaşlar standart sapmanın en düşük olduğu hangi ders olacaktır? Coğrafya. Demek ki arkadaşlar öğrenme düzeyleri en benzer buradadır. Diğer adıyla arkadaşlar burada farklılaşmanın en az olduğu dağılımdır. Tersine öğrenme düzeylerinin en farklı olduğu ders ise standart sapmanın en yüksek olduğu hangi ders olacaktır arkadaşlar? İşte matematik dersi olacaktır ki ben bunu aynı şekilde ne diyebilirim arkadaşlar? Farklılaşma en fazla matematik dersindedir. Burada da mantık neymiş unutma. Sana aritmetik ortalama, mod, medyan ve standart sapma verilmişse her türlü başarı yorumunda en sağlam veri olan değişme ihtimalinin en zor olduğu medyana bak. Her türlü farklı yorumlaşma yorumunda da kime bakıyorsun? Standart sapmaya. Geldik üçüncü duruma. Hatırlarsanız üçüncü durumda şunu demiştim arkadaşlar. İşin içine soru sayısı girdiğinde, yani sınavların soru sayıları birbirinden farklıysa yanında ister aritmetik ortalama, ister mod, ister medyan, ister standart sapma versin. Ne verilirse verilsin arkadaşlar, biz soru sayısı farklı derslerde başarı yorumu yapabilmemiz için aritmetik ortalamayla soru sayısını ilişkilendirdiğimiz mutlak başarı oranını kullanırdık. Bunda mantık neydi? Aritmetik ortalamayı soru sayısına bölecektin, bunu 100 ile çarpacaktın. Farklılaşmada da mesela işin içine soru sayısı girdiğinde 100 soruluk bir testle 20 soruluk bir testin puan aralığı birbirine eşit olmayacağı için arkadaşlar standart sapmaya bakamıyordun. Burada da mecburen ne hesabı yapmak zorundasın? Bağıl değişkenlik katsayısı hesabı yapmak zorundasın. Gelin örnek tablo soruyu yorumlayalım. Arkadaşlar incelediğimiz soruda aritmetik ortalama, medyan, mod, standart sapma ve soru sayısı verilmiş. Diyelim ki başarı yorumu yapacağım. İşin içine soru sayısı girdiğinde 100 soruluk bir testle arkadaşlar 40 soruluk bir testi karşılaştırdığımda ben başarıda gidip de ne direkt medyana ne direkt aritmetik ortalamaya bakabilirim. Böyle bir durumda benim yapmam gereken iki tane yol vardır. Birinci yol, ya formül kullanacaksın. İkinci yol, size az önce de anlattım arkadaşlar. Bu konuda neden bahsedeceksiniz arkadaşlar? Burada soru sayısının yarısına göre yorum yapacaksınız. Gelin bunu birlikte bir irdeleyelim. Mantık neydi? Birinci yol formül kullanmaydı. İkinci yol arkadaşlarım burada soru sayısının yarısına geçip geçmediğine bakmaktı. Tek tek irdelersek. Ben elemeyi şunları görmeden yapacaktım. Başarı yorumunda soru sayısıyla aritmetik ortalama ilişkilendirecektim. Soru sayısının yarısını geçtiği